Merhabalar. Bugün en basit yöntemiyle Onshape üzerinde cıvata ve somun çizimi yapıp yapmış olduğumuz bu çizimlerin Slicer'da tolerans ayarlarını yapıp 3D printer ile baskısını alıp birbiriyle olan uyumunu göreceğiz. İlk olarak Onshape'e giriş yapıp sol üst tarafta Create butonuna basıp dokümanımızın adına cıvata somun diyebiliriz. Biz çizimimizi top düzleminde yapacağımız için front ve right düzlemlerini gizleyelim. Top düzlemindeyken N kısa yol tuşuna basıp normalize edelim. Top düzlemimiz seçili durumdayken üst taraftaki Sketch butonuna tıklayalım. Yeni bir sketch açtık. Bu sketch üzerinde çizim yapmamız gerekiyor. İlk olarak iki tane altıgen çizmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi cıvatamızın baş kısmı, diğeri ise somunumuz. Üst taraftaki poligon aracına girip merkeze hizalı bir şekilde bir tane altıgen çizelim. Üst taraftan Dimension yani ölçeklendirme aracını alıp çizmiş olduğumuz poligonun orta kısmında bulunan oval kısmına tıklayıp buraya 30 mm yazalım. Escape tuşuna basıp şu an bulunan araçtan çıkış yapabiliriz. Merkez ile poligonumuzun üst taraftaki noktasını vertical yani dikey olarak hizalamamız gerekiyor. Bunun için üst tarafta bulunan vertical aracını alıp ilk başta merkezimizi, daha sonra üst noktamıza tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu an ikisi dikey olarak hizalandı. Daha sonra üst menüden line aracını alıp merkezde bir tane line çizelim. Bize iki tane altıgen gerekli olduğu için tekrar çizmekle uğraşmayıp bunu mirror yani aynalama işlemi yapacağım. Üst menümüzde bulunan mirror aracına tıklayalım. Burada çizmiş olduğumuz çizgiyi tıklayıp hangi çizimleri aynalayacaksak onu kare içine alıyoruz. Şu an sağ tarafta da bir tane sol taraftaki altıgenin aynısından oluşmuş oldu. Buradaki çizim işlemimiz bittiği için sketch'imizi onaylıyoruz. Üst menüde bulunan Extrude aracına tıklayıp oluşturmuş olduğum iki tane şekle tek tek tıklayıp bu şeklin yüksekliğini 10 mm olarak ayarlıyorum. Extrude yani yükseltme işlemim de bittiği için bu işlemi de onaylıyorum. Mouse'umun sağ tuşuna basılı tutarak eksende hareket ettirdiğimde oluşturmuş olduğum çizimlerin artık 3 boyutlu hale geldiğini görüyoruz. Sol taraftakini cıvata, sağ taraftakini somun olarak kullanacağım için sol taraftaki cıvata kısmının en üst düz yüzeyine tıklayıp yeni bir tane sketch açıyorum. Açmış olduğum sketch üzerindeyken circle aracını alıp burada bir tane rastgele yuvarlak oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum yuvarlak yani dairenin çapını ise 18 mm olarak ayarlıyorum.
Bizim burada oluşturmuş olduğumuz yuvarlak şeklin altıgenin tam ortasında olması gerekiyor. Bunun için birkaç farklı yöntem var. Onshape videolarıma dikkat ettiyseniz farklı farklı şekiller, farklı farklı yöntemler kullanarak aslında öğretme yoluna gidiyorum. Burada hizalama yöntemi olarak ilk önce oluşturmuş olduğum dairenin merkezine tıklayıp daha sonra altıgenimin üst noktasına tıklayıp vertical aracına tıklıyorum. Şu an dikeyde hizalamış oldum. Benim bir de bunu yatayda hizalamam gerekiyor ki iki şekil birbiri arasında merkezde dursun. Şeklimin orta noktasına tıklayıp altıgenimin ortasına geldiğinde farkındaysanız bir tane nokta belirliyor. Buna tıklayıp üst menüden horizontal aracına tıklıyorum. Aynı şekli sağ taraftaki somunun üzerinde de oluşturmam gerekiyor. Bir tanesinde extrude işlemi yapıp yükselteceğiz. Bir tanesinde ise iç kısmını boşaltacağız. Yine aynı yöntemi kullanalım. Ortaya bir tane line çizelim. Üst menüde bulunan Mirror aracına tıklayıp Mirror line'ımızı seçip burada oluşturmuş olduğumuz daireyi seçelim. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta da aynı şeklimden oluşmuş oldu. Buradaki sketch üzerinde de çizme işlemim bittiği için sketch'imi onaylıyorum. Şimdi cıvatamızı oluşturacağımız için Extrude aracını alıp oluşturmuş olduğumuz ortadaki daireye bir kez tıklayıp yüksekliğini 40 mm olarak ayarlıyorum. Cıvatamızın pim kısmı da oluşmuş oldu. Tekrar Extrude aracını alıp bu sefer buradaki pulun orta kısmındaki daireyi seçip benim boşaltmam gerekiyor içini. Ama gördüğünüz gibi şu an buradaki yuvarlak gözükmüyor. Şuradan Sketch 2'yi aktif ediyorum. Görünür hale geldi. Extrude aracımın Remove tabına gelip daireme tıklıyorum. Burada da Extrude işlemimiz bittiği için işlemi onaylıyorum. Kabaca yapmış olduklarımızı incelediğimizde bir tane pimli cıvatam, bir tane de ortası boş şekilde duran somunum oluşmuş oldu. Şimdi benim bunlara basit bir şekilde dişlerini açmam gerekiyor. Bir önceki Onshape videosunda sadece bir cıvata çizmiştik. Bu cıvataya kendimiz çizmiş olduğumuz şekil doğrultusunda dişler açmıştık. Bu videoda ise farklı bir yöntem kullanacağız. Daha basit ama daha sınırlı bir yöntem diyebiliriz buna. Kullanacağımız araca ulaşmak için Onshape'in üst menüsündeki Search Tools kısmına gelip buraya T ve H harflerini yazıyoruz. Çıkan sonuçlar içerisinde Thread aracına bir kez tıklıyoruz. Bu araç artık sizin de üst menünüzde şurada bir yerlerde TH olarak gelmeye başlayacak. Bir kez eklemeniz sonrasında daha sonra bu üst menünün en sağ tarafında aracı görüyor olacaksınız. Bu araç sayesinde çok basit şekilde dişler açıp cıvata ve somun yapıyor olabilir hale geleceksiniz. Ben bunda 2 milimetrelik diş aralıkları kullanacağım için buradaki pitch kısmına 2 milimetre yazıyorum.
Diğer ayarlarla şimdilik oynamamıza gerek yok. Ben burada basit şekilde bir dişli oluşturacağım için herhangi bir özel ayar yapmıyorum. Full thread olarak kullanıyorum. Yani oluşturmuş olduğum pimin full etrafına dişli saracak bu yöntem ile. 2 milimetreyi yazdım. İşlemimi onaylamadan önce hemen buradaki pimi seçiyorum. Pimi seçtikten sonra ortalama 2-3 saniye içerisinde kendisi otomatik olarak burada diş oluşturuyor. Cıvatamızı oluşturduğumuza göre şimdi de somunumuzu oluşturalım. Üst menüde yer alan thread aracına tıklayıp mesafemizi 2 milimetre yapıp bu sefer de oluşturmuş olduğumuz somunun iç yüzeyine tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artık pulumuz da otomatik olarak oluşmuş oldu. Şimdi burada farkındaysanız herhangi bir tolerans biz vermedik. Yani 0'a 0 bir çizim yaptık. Bu şekilde bunları üretirseniz birbirleriyle herhangi bir toleransı olmadığı için cıvata somun birbiriyle sıkışacak ya da diş yenmeye başlayacak. Bunu aşmanın da iki yöntemi var. Birinci yöntem, oluşturmuş olduğunuz somunun pitch aralığını 2 değil de 2.02 vermek. Ama benim kullandığım yöntem, bir 3D printer kullanıcısı olduğum için bu toleransı 3D printer üzerinde, somun üzerinde ayarlıyorum. Buradaki işlemlerimiz şu an bitti. Sonucunda bir tane cıvatamız, bir tane de somunumuz ve bunların birbiriyle olan uyumu tamamlanmış oldu. Bundan sonraki aşama, eğer bir 3D printer'ınız varsa bunu 3D printer ile basmak istiyorsanız oradaki ayarları üzerine. Onshape üzerinde birden fazla şekilde dosyanın çıktısını, exportunu alabiliyorsunuz. Ben genelde şu yöntemi kullanıyorum. Buradaki iki parçaya da benim ihtiyacım varsa hemen alt kısımda bulunan Part Studio'ya sağ tıklayıp burada export deyip dosyama bir isim yazıyorum. Çıktı olarak STL'i seçiyorum. Çözünürlük olarak da Fine'ı seçiyorum ve export ediyorum. Şimdi slicer'ımı açıyorum. Slicer'ımı açtıktan sonra oluşturmuş olduğum STL'i içeri alıyorum. Şimdi farkındaysanız burada bir tane STL varmış gibi gözüküyor. Bu neden oluştu? Ben iki STL'i aslında part part dışarı aktarmak yerine bütün şekilde export aldım. Bu şekilde ben burada ayar yaparsam yapacağım tüm ayarlar hepsine yansıyacağı için toleransı burada başarılı şekilde ayarlayamam. Parçayı seçip üst menüde bulunan nesnelere böl butonuna tıklıyorum. Herhangi bir boş yere tıklıyorum. Artık nesnelerime tıkladığımda iki tane ayrı parçadan oluştuğunu görebilirsiniz. Nesneler kısmındayken somuna ait ayarlara gelip kalite kısmındaki XY delik telafisi özelliğine gelip buraya 0,1 yazıyorum. Bu sayede benim somunumun iç kısmı 0,1 mm oranında genişletecek. Bunun sonucunda ise cıvata ve somun uyumu daha iyi ve daha stabil şekilde olacak. Şimdi bu cıvata ve somunun baskısını alıp birbiriyle olan uyumunu montaj haliyle görelim.
Siz de ihtiyacınıza göre istediğiniz boyutlarda Onshape üzerinde ücretsiz bir şekilde cıvata ve somun oluşturup bunların baskılarını kolayca alabilirsiniz. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Mobilden izleyenler içinse ücretsiz olan hype puanlarını video için kullanmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı ve sorunsuz baskılar, çizimler dilerim.